Şöyle 100 lirayla bir gün geçirmek yapacağız. Oğlum telif yiyeceğim ama. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sonunda konuşabiliyorum neyse. Arkadaşlar bugün videomuzda iki tane challenge yapacağız. Bir, bir günde kaç adım atabilirsin? İki, bir günde 100 TL ile bir gün geçirmek arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Hadi videoya geçelim. Kaçıyoruz değil, videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yürümeye başladık yavaştan. Saat şu an 9. Bakalım bugün kaç adım atabileceğiz bakalım ve bugün 100 TL ile bir gün geçirebilecek miyiz? Ben bilmiyorum, geçirebilir miyiz? Biraz zor. Ekonomi durumlar belli zaten. Her neyse. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşımın yanına gidiyorum. Oraya yürüyerek gidiyorum. Normalde dolmuşla da gidebilirim ama konsept böyle. Yani bir günde ne kadar adım atabilirsen göreceğiz bakalım. Arkadaşımın yanına gidince şey yapacağım zaten, şu oraya kadar kaç adım attığımı göstereceğim size. Bakalım nasıl bir video çıkacak, görelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Eğriçay, ay Eğriçay diyorum, ne alaka? Sümer Park'tayız. Bakalım birazdan Miraç gelecek. Miraç gelene kadar spor yapacağım. Burada spor aletleri var, şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle spor aletleri var arkadaşlar. Böyle yürüyeceğim. Bakalım bugün günün sonunda kaç adım atabileceğiz, göreceğiz. Neyse ya, ben yürümeyeyim, şu an spor yapmak isteyeceğim. Allah, kadın varmış oğlum, görmedik. Oğlum hiç mi spor yapmıyorum mami ya? Woohoo. Kız çık kız, kız çık. Miraç gelmiş arkadaşlar. Miraç'ın yanına gidiyoruz şu an. Yürüyüş üstüne yürüyüş yapıyoruz aga be. Bakalım burada mısın? Burada bir kapı var. Evet arkadaşlar, sonunda Miraç geldi. Woo!
Selamun aleyküm.
5571. Oy, kutsal sayı 571.
Bence bugünün sonuna kadar 20.000 adımı geçer arkadaşlar. 20.000 adımı geçerse eğer bu videoya 30 like gelirse bu videonun ikinci serisi de gelebilir. Aklımda bazı düşünceler de var. Miraç da videoda olacak belki, bilmiyorum, ona bağlı bir şey. Arkadaşlar 5 saniye challenge yapacağız. Mesela örnek veriyorum. Miraç 5 saniye sadece koş desem o koşacak. O da bana aynı görevi verebilecek. Ve eğer bu videoyu istiyorsanız bu videoya 30 like gelsin. Hepinizi kaçırırız. Evet arkadaşlar, şu an 100 liraları bankadan çektik. Şöyle gösterelim. Bu 100 lirayla bir gün geçireceğiz ve bir günde kaç adım atabileceğiz onu da bakalım. Şimdi pazar günü olduğu için biraz zor olacak ama bazı yerler kapalı olduğu için. O yüzden şimdi fırın aramaya gidiyoruz. Başlayalım. Video efsane olacak. Evet arkadaşlar, şu an Allah'tan fırın açık olduğu için yemek yiyebileceğiz. Aç kalmayacağız. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemekleri aldık. Allah düşecektim. Arkadaşlar kaç lira tutmuşsunuz lan?
37,5.
Şöyle parayı göstereyim de ben. Zaten ikimizinki de aynı. Şöyle 100 liramız vardı. Şöyle 50, 10. Bir de bozuk olarak göstereyim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle 2,5. Ananı satayım, düşecekti. 2,5 ne göstereyim? 1,5, 2. Tamam, gösterdik. Şimdi aldığım yemekleri göstereyim size arkadaşlar. Zaten ikimiz de aynı şeyi aldığımız için. Bir poğaça. Şöyle bir simit ve bir meyve suyu.
Aynen öyle. Benimki de aynısı.
Hangi? Bu neyli lan? Ana, bana vişneli vermiş ya. Ben vişneyi sevmem ki. Neyse.
Oğlum benimki de vişneli. Ben de vişneli sevmiyorum.
Yapacak bir şey yok artık. Aldık. Neyse biz yemeğe başlayalım. Siz de o sırada ağır çekim diyorum. <laughs> Hızlı çekimde izleyeceksiniz arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik. O 38 liraya çok güzel, karnımız doydu bence. Ne düşünüyorsun?
Valla güzeldi.
Bence de güzeldi. Bir poğaça, bir simit, bir meyve suyu, mis gibi. Özlemiştim zaten. Okulda hep böyle yapardık. Yani özlemişiz. Anılarımız depreşti. Depreşti mi?
Depreşti.
Depreşti. <laughs> Şimdi arkadaşlar Eğriçayı Parkı'na gideceğiz. Eğriçayı Parkı'nda da bakalım neler yapacağız. Şu zaten acaba bugün şimdi kaç adım attım? En son baktığımda 5571'di. Şimdi bakmadım. Bakmadım. Bakacağım da. Ne zaman bakacağım bilmiyorum. Eğriçayı'na giderken bakarım.
Böyle.
Kamera ne tarafta?
Oğlum adam geldi. Arkadaşlar Eğri Çayı'na geldik. Ben şu an aşırı yorgunum. Şöyle göstereyim. 10.000 civarı bir adım attım.
10.586.
Yani öldüm. Bence bugün 20.000'i geçecek rahatlıkla. Yani öyle düşünüyorum. Bakalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için çok uğraşıyoruz. 1000 aboneye de çok az kaldı. Dediğim gibi devam edelim. Yoruldum. Evet arkadaşlar, şimdi atletizm sahasına geldik. Aga Miraç'la bir challenge yapacağız. Sınav çeken kazanır. En çok çek oğlum. Oğlum niye yürüyoruz ya? Evet arkadaşlar, şimdi Miraç'la şınav çekme challenge yapacağız. En çok çeken 5 lira verecek. Yok 10 lira. Nasıl?
Tamam. Tamam.
10 lirasına girdik.
Tamam.
Başlayalım.
Abi kesersin buraları, bir dur.
1, 2.
Ayakkabı kayıyor lan.
Vallahi yapacağım şey yok. Allah.
Oğlum çok kayıyor. Seninki kayıyor mu?
Çünkü yok şu an iyi. 1, 2, 3. 1.
8. 9. 15. 15.
Ben 8 çektim lan. Ben yine iyiyim lan. Şişkoyum zaten. O yüzden bu videoyu çekiyorum. <laughs>
Paramı, hakkımı arıyorum, polisi ararım. Eyvallah. Eyvallah, bereket versin.
Aga maç izlemeye geldik ya. Woohoo. Oy.
Kaleciye helal olsun lan.
Vallahi helal olsun ya. Evet arkadaşlar, şimdi maçımızı izledik mis gibi. Şimdi market aramaya gideceğiz. Birkaç atıştırmalık alacağız. Sonra yine Eğriçay Parkı'na geçip orada yiyip sonra dağılırız belki. Bakalım.
Oğlum yarım saattir yürüyoruz. Anasını satayım bir market bulamadık. Dayı diyor 300 metre ileride, amına koyayım 1 kilometre yürüdük ya.
Bak ta buralardan geldik. Yokuş çıkıyoruz bir saattir.
Oğlum yokuşa baksana. Ya. Abi artık diyor ki yürüme. Vallahi abi yapacak bir şey yok. Konsept böyle. Oraya kadar da yürüyeceğiz yani.
Aynen öyle.
Biz sözümüzü tutarız.
Market bulana kadar devam. Evet.
Market bulalım. Markette açacağım zaten. Devam edelim. Markete geldik. Arkadaşlar ben aldım marketten eşyalarımı. Şöyle göster. Evet arkadaşlar şöyle poşetleri göstereyim. Aldık eşyalarımızı. Yani güzel alışveriş yaptık bence. Saat ne alaka anasını satayım da. 22,5 TL tuttu. 40 liramız kaldı. 40 lirayla da bir şeyler yapacağız bakalım. Arkadaşlar şimdi park bulduk, oturduk. Şöyle yiyeceklerimizi falan aldık. Şöyle göstereyim. Şimdi size telefon kapandı. Size adımımı göstereceğim. 15.245 şöyle bakın. Ben diyorum yani 20.000'i bugün rahatlıkla geçeceğiz. Bakalım. Şu an öldüm. Neyse ben çok susadım. Şimdi zaten biz yediğimizde siz de göreceksiniz. Tamam. Arkadaşlar biz 4 tane bisküvi almıştık. 2 tane Miraç, 2 tane ben olarak. 2 tanesini yemedik. Ben de dedim ki çocuklara vereyim. Onlar da yesin dedim. Böyle arkadaşlar videomuza devam edelim. Miraç şimdi başlıyoruz, tamam mı?
Evet.
En hızlı kavuş anladın sen.
Evet.
Tamam, siz de anladınız arkadaşlar. 1, 2, 3. Ve birinci benim tabii ki. Ay, arkadaşlar geldik park. Yani sabah yemek yediğimiz yerdeyiz ya. Yani şöyle diyeyim, şu an aşırı derecede yorgunum. Ölmek üzereyim.
Vallahi ben de.
Bir de bunun eve gidişi var. Marketten bir şeyler aldık. O kısımları çekemedim çünkü aşırı yorgundum. Doğru tutuyorum değil mi? Ha.
Evet.
Son böyle bir cips aldık. Ha dur, paraları göstereceğim, dur. Ne kadar kaldı. Şu an 5 lira var. Bir de bakalım 1, 1,5, 2,5, 3,5, 9 3, 4, 4,5, 5,5, 10,5 liramız kalmış arkadaşlar. Yani bence 100 liraya gayet güzel geçirdik. Yani cips aldık. Şöyle göstereyim. Soğukmuş lan bu.
Ya buz gibi oğlum.
Soğuk çay, soğuk çay herhalde bu.
Evet, A101.
Ha, soğuk çay aldık. Bu A101 markası değil mi?
Evet. Yoksa Lipton falan.
Yoksa yani pahalı oldu dediğin gibi. Şöyle iki tane aldık.
Yani şu an durumlar iyi. Arkadaşlar valla bir saat dinleneceğim gibi. Şu an hiç yürüyecek halim kalmadı. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve gideceğim. Miraç eve gideceğiz. Şimdi yollarımızın ayrılma vakti geldi. Aga, videoma geldiğin için teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah'a emanetsin. Hadi görüşürüz.
Sen de.
Dikkat et kendine.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şu an Mami ile ayrıldık. Bu videoyu çektiğimden haberi yok. Güzel video oldu. Yani bayağı eğlenceli, doğal, doğaçlama bir video oldu. Dediğim gibi kurgu, hiçbir önceden planlanmış bir şey yok videoda. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru yolculuk başladı. Şu an kaç adım attığımı inan hiçbir fikrim yok. Eve gidince bakacağım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Bu tarzda içerikler daha çok gelecek yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani destekleyin abi. Neyse. Yola devam edelim. İnşallah bayılmadan eve varırız. İnşallah. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok mutluyum şu an. Eve gidiyorum. Allah'ım, sabah 9'dan beri dışarıdayım. Bakalım. Eve gidince adım sayarıma bakacağım. Kaç adım atmışım merak ettim açıkçası. Ben diyorum 22.000 ya da 21.000. Az kaldı. Çok az kaldı. Oh. Sonunda eve geldim arkadaşlar. Sonunda eve geldim. Neyse çok şey yapmadan üstümüzü değiştirelim. Of. Neyse şöyle oturalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada benim kaç adım attığım görülüyor. Ben şu an daha bakmadım çünkü aşırı yoruldum. Şurada da Miraç'ın adım şeyi var. Miraç kaç adım atmış orada var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yazın, soru sorun, ne bileyim belki ileride soru cevap da yapabilirim, belli olmaz. Bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize. Seviyorum sizi. Allah'a emanet.